Contact with target.
Lan.
Şurada.
Beyler. Ben yiyorum bir yerden.
Mermi yedim.
The enemy's
Evet, uzaktan.
Abi ben de
Oha.
Giving my shields a recharge.
yiyorum bir yerden.
Bir geri mi çekilsek ha?
Değil mi?
Evet.
Look out, grenade.
Biraz kaçın abi, biraz.
Biraz mı?
Recharging my shields.
Ege çok öndesin ha.
Evet Ege çok öndesin. Geri gelsen oğlum.
Opening fire on the enemy. Let's go this way.
Şunun çatısına.
Who's ready to fly on a zip line?
Ne yaptın? Mal ulti attı. Gel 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 gel. Allah için gelsene. Allah için gel. Takip et beni. Çağan takip et beni abi.
Tossing jump drive.
Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin.
The enemy's attacking.
Şimdi gelin bak. Oha oha, neyle sıkıyor lan?
<laughs> Repeater kardeşim. Hayırlı olsun.
Neyle sıkıyor?
Repeater yeni gelen silah var ya.
Repeater diyor.
Giving my shields a recharge.
O ne lan?
Şu yeni gelen.
One moment, gotta use a Phoenix kit.
Oğlum o kadar vuruyor mu o silah?
Abi isabet ettirirsen vuruyor.
Onun nasıl dürbün takılıyor Ege ona?
Recharging shields.
Maskeyi.
Assault Rifle.
Ha.
Onlar başkasıyla mı çatışıyor lan?
Ben de extended heavy falan yok ya.
Ege acıma oğlum.
Allah'a şükür bir 72 vurabildik ya.
Got them.
Ne kadar uzak lan? Aa, gördüm.
Ha, vurdun kanka oradan. Oha. Abi repeater çok vuruyor, o ne ya?
We're already inside the next ring.
Benim armorum kalmadı ama.
There'd better be some good loot around here.
Atayım mı shield cell?
İyi olur. Bir tane var şu an.
Got them.
Ege gel, Ege gel, Ege gel. Ege bana gel, Ege bana gel.
Shield cell here.
Ege bana gel.
Shield cell atmıştım. Okey, geliyorum.
Ege bana gel.
Dur bir.
Ege bana gel.
Ege. Ege öleceğiz Ege.
Ege sala bana gel. Mor armor buldum amına koyayım, hala gidiyor orada.
Incoming care package.
O legendary kafalık lan.
Yo, sen işaretlesene ya. Ben zaten mor olmuştum gerçi.
Legendary kafalık ne işe yarıyor Ege?
Şey ultini daha hızlı dolduruyor.
Direct hit.
10 tane sikmedim ben şimdi sizin. Şuraya bak.
Direct hit.
111 vurdum.
Ama burada. Şurada.
Direct hit.
40.
Ben de vurdum.
Today. Half a minute. Ring is near.
Burada bekleyelim ama <laughs> öyle uzak.
Şu bizimkiler çatışıyor abi.
Hostile over there.
Ölsün ölsün. Vur vur, acıma Ege vur.
Reloading.
Çağan bir ulti at, mermi lazım bana.
Open up shop and shut them down.
Enemy over there. Fire.
Attım Ege.
Düştü o.
Brand new bag.
Enemy taken down.
Oynayalım mı oraya?
İpe gel, ipe gel.
Reload.
O kaldıracak ama.
Abi ona yapacak bir şey yok artık, ne yapalım. Biri de ta şurada.
Ege ulti basıyorum. Ege ulti basıyorum. Altlar altlar.
Aa gördüm, evet altta var.
Gel gel gel. Arkadaşını kaldırıyor, gel.
Got them.
Ege gel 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 gel.
Ha, onlara mı basıyorduk? Ben başka squad'la ilgileniyordum da.
Tamam.
Bu nasıl tek yedi lan? Başka yok mu?
Adamlar geldi. Adamlar geldi. Farklı takım geldi.
Evet.
Düştü biri, ben birini düşürdüm.
Enemy down.
Geldim. De öbürü.
Frag out. Throwing thermite.
Oha kırmızı lan adam.
Ben bitirdim birini.
Adam kırmızı shield.
Bitirdim. Güzel.
Bir çatıya çıkalım biz.
I am repairing myself.
Bir şey var mı?
Kırmızı shield'lı adam hala ölmedi ya.
Biz yine safe'de değiliz yalnız.
Beyler bir şey diyeceğim. Benim iki tane şeyim var ha. Neydi onun? Veterim var.
Shield cell kalmadı bende de. Bir
Adam burada. O sağa doğru gidiyorlar.
Lucky opening fire on the enemy.
Çatışıyorlar mı lan o zamanlar?
sağdaki daha açıktalar galiba ya.
Ege çatışıyor adamlar.
Hocam.
Ege amına korlar oğlum.
Recharging shields.
Yokmuş bomba.
Aha onlar oraya... Ya amına koyayım, yine onlar oraya gidiyor.
Aa uçuyorlar.
Aha.
Evet.
Beyler. Beyler yürüyün, basıyoruz.
Çatışıyorlar.
Ege. Bir kare ultiledim.
İşte geliyor özel harekat.
My grenade out.
Yakıyorum ben. Düştü biri. Birinin zırhı kırık.
Nak birisi daha.
Abi bas bas, Q bas.
Aa nakladı lan.
Öldürdüm.
Ben de onu nakladım.
Taking out more enemies.
Tam X squad var.
Çok iyi.
Demek ki birinde kırmızı. Merhaba abi.
Adam nerede?
Burada.
Hostile close.
Nerede?
Gel gel, burada benim yanımda.
Kaldırabilecek misin?
Reloading.
Öldü mü?
Evet.
Ha dalga geçiyorsunuz ha.
Ha.
Dur ben de geleyim lan. Öldü.
Çok güzel.
<laughs>
Abi çıtır oyundu.
Çıtır oyunda. Bunu atarsın sen de editleyip.
Tabii ki.
Ege kayıtta değil şimdi kesin.
Mayıs
Koy tek kayıt.
Kayıtta.
2022'de.